Hepinize merhabalar arkadaşlar. Açık Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir kahve yapacağız arkadaşlar. Birçoğumuzun vazgeçilmezi olan nefis Türk kahvemizi yapacağız arkadaşlar. Özellikle benim gün içinde içtiğimiz sayısını bile bazen bilmiyorum. O kadar çok seviyorum. Ve birçoğu da böyle olduğunu düşünüyorum zaten. Şimdi harika, birazcık da farklılık katarak güzel bir kahve yapacağız kendimize arkadaşlar. Şimdi hemen malzemelerime geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi normal bir şekilde Türk kahvemizi yapıyoruz. Kahvemiz var, cezvemiz var ve fincanımız var. Arzu ediyorsanız çok az da şeker katabilirsiniz. Çünkü dondurma katacağız arkadaşlar. Sade ya da vanilyalı dondurma katacağız içine. Şimdi ben hemen kahvemi yaparak başlıyorum. Önce kahvemizi pişireceğiz. Daha sonra dondurmamızı da ilave edeceğiz. Nasıl ettiğimi sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, kahvemiz pişiyor. Şahane Türk kahvemiz olmazsa olmazımız. Güzel güzel köpürmeye başlıyor.
Evet arkadaşlar, hemen aygazımızı, ocağımızı kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, kahvemiz de olduğuna göre şimdi hemen dondurmamıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir dondurmamız var. Bu da ev yapımı zaten. Mis gibi bir ev yapımı dondurmamız var. Alıyoruz. Fincanımıza koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve kahvemizi ilave ediyoruz. Evet. Şahane dondurmalı kahvemiz hazır arkadaşlar. Hemen gerçekten nefis arkadaşlar, nefis. Zaten kahve çok güzel, müthiş bir lezzet katmış. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Kahve ve dondurma. Ama mutlaka ya sade ya vanilyalı kullanmanız gerekiyor. Ama arzu ediyorsanız tercih meselesi, çilekli, kakaolu da kullanabilirsiniz. Kakaolu da aslında çok güzel gider eminim. Onu da deneyelim hemen. Bu şahane oldu arkadaşlar. Gerçekten tavsiye ediyorum. Muhteşem bir lezzet. Efsane oldu. Zaten kahveyi çok seviyordum. Daha da artık sürekli herhalde dondurma yapmaya başlarım bundan sonra. Gerçekten çok güzel. Hatta böyle hafif canınız tatlı istediğinizde üşendiğiniz zamanlar olur ya. Hemen bir Türk kahvesi, içine bir parça dondurma. Muhteşem. Misafirleriniz için harika bir sunum ve çok farklı. Gerçekten dikkat çeker. Çok hoş olur. Gerçekten tavsiye ediyorum arkadaşlar. Muhteşem bir lezzet. Şöyle üstü de çok güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, dondurmalı Türk kahvemiz muhteşem oldu. Hepinize yapmanızı tavsiye ederim. Bir kere deneyin. İnanın vazgeçemeyeceksiniz. Çok lezzetli. Hepinize afiyet olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü çok tariflerim var ve ben bunları gerçekten böyle sizlerle paylaşmak için gerçekten can atıyorum. Zevkle yapıyorum, mutlu olarak yapıyorum ve sizlerle paylaşmayı çok istiyorum arkadaşlar. Sizleri tekrar söylüyorum. Sizleri çok seviyorum. Hepinize afiyet olsun.